Sevda anne, Sevda anne, Mehmet başını vurdu. Çok kötü, dışarıda şimdi ağlıyor.
Düştü mü?
Evet.
Koş, koş bakalım hemen. Ne oldu Davut? Düştü. Düştü. Bak, tamam, boynuna dikkat et. Boyun çok kötü. Böyle tut. Fındık sen hastaneye hemen ambulans getirsinler. Korkmayın çocuğum, tamam mı? Geçin içeri. Korkma. Korkma bir tanem. Bir şey yok. Alo. Emir, ben kimi arayacağımı bilemedim. Çocuklardan bir tanesi düştü. Kafa travması olabilir. Boynu çok kötü. Hastaneyi aradık biz. Aradık. Ambulans gönderiyorlar.
Tamam, panik yapma Sevda. Sakin ol. Ben ilgileneceğim.
Tamam.
Alo Ziya. Vakıfta bir çocuk düşmüş. Ambulans yolda, sen de onlara eşlik et. Hastaneyi de organize edin. Doktorlardan biri de hemen gelsin. Tamam?
Gel.
Müsait miydiniz Zenan Hanım? İstediğiniz raporları getirdim.
Buyur Vedat, çekinme otur. Benim de seninle zaten konuşacaklarım vardı.
Teşekkür ederim. Tabii buyurun.
Vedat Bey, siz şirketimizde eskisiniz. Yani şirketimize olan sadakatiniz ve yeteneğinizi ben babamdan daha iyi biliyorum.
Sağ olun. Teveccühünüz.
Malum bu şirkette yakın zamanda yeni bir düzen kuruldu. Dosyalardaki tutarsızlığı siz benden daha iyi görüyorsunuz.
Elimizden geldiğince toparlıyoruz.
Yok öyle iş. Bu düzen böyle devam etmez. Yönetimi ben devralacağım. Başa geçtiğim zaman sizin gibi değer verdiğim insanları asla unutmayacağım.
Sağ olun.
Bil ki sana daha iyi bir konum sağlayacağım. Bu konuda gözün arkada hiç kalmasın.
Güveniniz için size minnettarım. Şerzanoğulları ailesinin ve şirketin her zaman emrindeyim.
Senden beklentim bu şirketteki tüm bilgiler eksiksiz, sağlıklı ve aksamadan bana iletilmesi. Umarım beni doğru anlamışsındır. Ayrıca Vedat Bey, şimdiye kadar konuştuğumuz kayıtlara, muhabbetlere dair hiçbir bilginin başka birinin kulağına gitmemesi gerektiğini de hatırlatmama gerek yok sanırım.
Kimsenin duymayacağından emin olabilirsiniz. Bana güvenebilirsiniz Zenan Hanım.
Size güveniyorum Vedat Bey.
Teşekkürler. Müsaadenizle çıkıyorum.
İstediğim belgelerin birer kopyasını Emir Bey'in de özellikle onayladığı tüm belgelerin kopyasını getirseniz sevinirim.
Emredersiniz derhal.
Abla benim acil bir işim çıktı.
Yapabileceğim bir şey var mı?
Beni idare etsen yeter.
Aa, her zaman yaptığım şey yani hiç zorlanacağını zannetmiyorum.
Görüşürüz.
Doktor kafa travması dedi.
Canım benim. Allah yardımcısı olsun.
Sağ ol Emir. Gerçekten.
Ben ne yaptım ki? İşi doktorlar yapıyor.
Sayende Mardin'in en iyi doktorları ilgilendi Mehmet'le.
E o kadar da nazımız geçsin Mardin'de.
Adamların zamanında yetişmeseydi Allah korusun çok daha büyük bir şey olabilirdi. Hem hastane masrafını, tüm tedavileri, her şeyi üstlenmişsin.
Mehmet iyi olsun da. Sen nasılsın peki?
Ben çocuğa bir şey olacak diye çok korktum tabii de. Ama şimdi çok daha iyiyim. Çok sağ ol. Sen nasılsın? Konakta, holdingde işler nasıl gidiyor? Doldurabiliyor musun abinin boşluğunu?
Vallahi bazen babamın gölgesinde, konağın duvarları ardında nefes almak zor geliyor.
Londra'dan sonra Mardin havası biraz çarptı yani.
Bütün yük omuzlarımda. Buraya nasıl geldim? Şirket işlerine nasıl dahil oldum? İnan hiç bilmiyorum.
Büyük bir imparatorluğun veliahtı olmak kolay değil.
Ne bu holdingin başında olmak, ne abimin gölgesinde ezilmek, ne de babamın mirasını taşıyıp karanlık işlere bulaşmak istemiyorum.
Ne istiyorsun peki?
Kendimi buraya, bu hikayeye ait hissetmiyorum. Benim tek istediğim hayatın gözündeki o korkuyu silmek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.